Oo, çok güzel oldu. Bakın. Bugün her şeyi kırdım. Her şeyi bugünkü gün. Selamun aleyküm canlarım. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü gün gitti bitti yani. Şuraya bakın. Hey Allah'ım yarabbim. Evet can takipçilerim. Semizotlarımı ben şimdi buradan tek tek seçeceğim. Şu poşetini de zaten atmadım. Önce bunu seçeyim de canlarım, doğrayacağım. Gene tekrar suya koyacağım. Ben çok severim semizotu yemeğini. Ama tabi bunun işçiliği fazla. Bunların kim, kimisi kendi bitti, kimisi benim ektiklerimden tohum döküldü. Tabii ki kendi bitenler daha sağlıklı. Çoğu zaten kendi bitti bunların. Bir güzelcik yağmur verse Rabbim hemen büyüyecekler de. Şöyle bunları seçeceğim. Bu zaten pişti mi canlarım? Ayıcık kalay biliyorsunuz. Alırken seçe seçe aldım ama olsun, bir daha seçeyim. Şöyle doğrayalım bunları, bakın şu şekilde. Aynı ıspanak yemeği gibi. Bu birazcık daha böyle ekşimsi oluyor, güzel oluyor. Markete gittim, alışveriş yaptım. Geldim. Onlar da burada beni bekliyorlar. Bak abi mesela ekme. Daha iri yapraklı oluyor. Bunları böyle bahçelerinizde canlarım çıkarsa aynı bu şekilde yıkayın bunları bol bol. Süzdürün süzgeçle. Ne kadar yemek yapacaksanız o kadar koyun poşete, bilmeyenler için. Atın buzluğa, bunun böreği de güzel oluyor. Kavurması da güzel oluyor, soğanlı. Azıcık bunu haşlayın canlarım, çok az. Haşlanmasa da oluyor ama gayet taze olması lazım. Sıvı yağ, ondan sonra bir baş soğan, bir diş sarımsak. Bunu güzel kavurun canlarım, çok güzel. Çok da şifalı ha. Bu otlar canlarım çok güzel. Bunun da işte bir zamanı var. Ondan sonra zaten çiçekleyecekler. Şimdi yenmesi lazım yani. Şurada bir hafta on gün daha bu daha yenmez. O zaman çiçek açay, kartlay. Bunu önce işlerimi canlarım yapmadan seçeyim de koyayım suyu. Çok yıkanacak çünkü bu. Allah, la ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Poşete atayım, tencereye gireyim. Rızık zamanı da. Azıcık da kıyma çıkardım. Ben bunu bu şekilde canlarım doğrayayım geleyim. Evet can takipçilerim benim, canlarım, kuzularım. Aha. Bak şu şekilde doğradım. Bıçağı da içinde dursun. Şimdi bu da suda dursun. Döke döke yıkaya yıkaya bitirecek kumunu inşallah. Şöyle birazcık da dursun. O hazır. Ondan sonrası hazır sayılır. Makinemdeki bulaşıklar şey olacak. Alınacak. Şurada canlarım yapraklarım var. Bunlar sarılacak. Bakın. Haşlanacak. Çok güzel. Bakın canlarım. Tazecik. Bunlar da yapılacak. Bunlar şöyle dursun. O da öyle dursun. Bu böyle dursun. Şimdi bu videomu da Efe gitmeden önce çekerim. Kafanız karışmasın canlarım. Bunları Efe'me yolda vereceğim. Tabii siz bunu izlerken o gitmiş olacak. Şöyle bir tane otobüste orada yer diye çerez aldım ona. Ondan sonra cime. Hem eve aldım hem de Efe ses, testin içinden de alsın. Ha böyle iki tane çize aldım. Şöyle bir tane şeker aldım. Şokoladı. Ha bu da güzel bir şey. Ha böyle yanıyor yani. Güzel, seviyorum ben de bunu. İki tane de bisküvi aldım. Bunları halledeyim.
Şöyle bir sakız. Gideceğiz diye pirinci küçük aldım bu sefer. İzine gideceğiz diye. İki buçuk kilosu yedi euro canlarım. altı doksan dokuz. Sadece pirinç için gittim bu arada. Buna koyacağım ya yemeğe. Pirinç yok idi. Bir de biliyorsunuz Nazmiye Baba'dan aldıydım bir bardak, onu vereyim. O istemiyor asla da ben vereyim. İki tane salam, böyle bir şeker. Küçüğünü alacaktım dedim arkadaşlarına da versin. Otobüste iki tane salam. Bir tane peynir. Şöyle. Hı. Bir tane sucuk. Sonra bir ekmek. Pide. Bu kadar can dostlarım. Alışverişimiz bu kadar. Şimdi makinem boşalacak canlarım. Ha bu bardakları hiç sevmiyorum ha bunlar. Ha bunlara büyük sinirim var. Niye bilmem. Vallahi. Gel, gel. Ortalık hep kırk dokuz dolu. kırk dokuz mudur, elli dokuz mudur nedir? Dokunmadan aşağı düşüyor. Heh. Ha bunu kenara koyayım. Birazdan Erdoğan gelir. Kahvaltı hazırla derse melemen yapacağım. Ah, yapacağım da yerse yapacağım. Bakalım ne isteyecek onu bilmiyorum. Ben kendi kafama dedim işte. Berbere gittim. Tıraş olmaya. Heh. Makine boş oldu mu geliyor bak ki hiç şey yok. Mutfakta iş yok canlarım. Siz de öyle oluyor musunuz? Ben öyle oluyorum. Heh. Türkiye'den iki tane tava alacağım. Güzel tava. İki tanecik güzelcik tava alacağım. Bunları da koyayım yerine.
Bunun yeri burası. Bunun yeri neresi? Senin yerin yok. Yersiz. Yersiz, yurtsuz. Yemeğim de vardı dolapta. Sarmayı bugün sarmasam aslında iyi olur. Dolapta da yemek, tavuk yemeğim de var. Sarsam mı sarmasam Erdoğan gelsin bakayım. Dirhamları alayım bir yudum canlarım. Siz beni görmeyin. Bu benim şişem. Oy. Aha alayım kalayalım da. Gel büyük buzdolabı aldık. Yaz ya. Yaz olduğu zaman şey olmay. Dolap yetmiyor. Ne kadar büyük olursa o kadar Allah'ıma çok şükür. Bana kalayalım da nereye koyayım ablam koyayım. Koyayım abi. Hey Allah. Şimdi de kapanmay. Ha bunu da doldurayım canlarım. Nazmiye Aba'dan aldığım pirinç burada. Onu da vereyim. O şimdi niye gittin diye kızacak bu. Oh. Bir daha gitmeye yüzüm olur da. Hı. Onu da doldurayım. Hı. Bunu da vereyim. Bunu da bana vereyim. Tamam, iş bitti. Şunu da keseceğim. Bunu da Efe'nin çantasına koyacağım canlarım. Aha. Bu yemin poşeti daha kenarı yırtıldı, dökülmez. O yanacığım. Elim ağrıdı. Hı.
Pirinç bana lazım. Şunları geri hemen koyayım. İstediklerini alsın oğlum. Gerisi de bize kalır. Hadi bunu da koyacağım. Tamam. Pirinçleri de buraya döktüm. Beceriksiz Filiz. Ben çok beceriksizim biliyor musunuz canlarım? Hiçbir şey bilmiyorum. Çok beceriksiz bir bayanım ben. Karı bayanı. Öğrenirim inşallah bundan sonra. Dur bakalım. Öğrenirim mi? Yoksa öğrenmem mi? Hı hı. Şimdi arayayım Erdoğan Bey'i, bakayım geliyse hazırlayayım kahvaltı ne diyecek bu. Hadi bakalım. Evet canlarım, sarmalarım hazır. Şöyle sardım güzelce. Şimdi bakalım ne yapacağız. Pişirecek mi, pişirmeyecek mi? Hadi bakalım. Ben buraları biraz toparlayayım. İçelim bir çay. Ondan sonra. Evet canlarım, semizotu yemeğimiz de pişiyor. Şöyle. Bir beş dakika daha kapatacağım onu. Ispanak yemeğinin aynısı. Aynı yapılış tarzı aynı. Yanına yoğurt koyup böyle yiyebilirsiniz. Bizlere de afiyet olsun canlarım.